Büyük Plan kanalından selamlar. İran'a karşı savaş açan Trump, gelecek hafta masaya oturacağız, İran görüşmek istiyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da yaptığı açıklamada, İran'ın diyalog talebinde bulunduğunu ve gelecek hafta görüşmelerin başlayacağını söyledi. İran'a karşı savaş açan Trump, "İran'da tam istediğimiz yeri vurduk, nükleer programlarına geri döneceklerini sanmıyorum" ifadelerini kullandı. Çin'le ticaretten sınır güvenliğine kadar birçok başlıkta mesaj veren Trump, "Amerika yeniden saygı duyulan bir ülke" dedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da yaptığı açıklamada, İran'ın diyalog talebinde bulunduğunu ve gelecek hafta görüşmelerin başlayacağını söyledi. Trump, "İran'da tam istediğimiz yeri vurduk, nükleer programlarına geri döneceklerini sanmıyorum" ifadelerini kullandı. Çin'le ticaretten sınır güvenliğine kadar birçok başlıkta mesaj veren Trump, "Amerika yeniden saygı duyulan bir ülke" dedi.